Şimdi bizim burada her sene 2 ayda bir internet kablolarımız kopuluyor. Bu internet kablolar çalınıyor. Bu gizli kamera teknolojiler gelişmiş. Bunları, kameraları bir yere koyup bunları tespit edip bunları yakalasalar, yani ne bileyim, öğrenciler hep internetsiz kalıyor. Okullar açılıyor. Evde çocuklar internet yok. Yani bu sürekli olan bir olaydı.
Bakın, bu iki defadır aynı şekil yaşıyoruz. Mesela biz internetlerimiz yok. Yani mesela çocuklarımız okullar açılacak ama biz internetsiz yine kaldık. Bu iki defadır aynı şekilde, bu olmaması gerekir yani. Buna bir çözüm bulması lazım. Yani biz de istiyoruz ki böyle şeyler mahallemizde olmasın. Biz de korkuyoruz yani bunu yapan evlerimize de girebilir. Hani neden böyle şey? Sadece buna mı el attınız ya? Kala kala sadece internette şeyler, kablolarına mı siz kaldınız ya? Böyle bir şey olmaması lazım ya. Baksana şu anda evde internetimiz yok. Çocuklar derse girecek, yani ne olacak? Okullar açacak, internet yok. Bu da bir ay sonra anca gelebilir. Ta diğerkisi gibi bir ay sonra anca gelebilir. Ya biz üzülüyoruz yani. Gerçekten ben yani çocuğum yurt dışında, onunla konuşamıyorum bile. Yani ben onunla konuşamıyorum, üzülüyorum yani. Bu nasıl bir şey? Hangi dönemde yaşıyoruz artık yani? Çalışın edin, bu hırsızlar yani nedir? Buna mı el attınız ya?
Ben ne diyeyim ki ya? Şimdi ya bu ikincidir, üçüncüdür çalıp götürüyorlar. Biz çözüm bulamıyoruz ki. Biz sürekli gece kalkıp da yani bunları takip edemiyoruz. Çoluk çocuk bak ya, dün benim çocuğun ödevi vardı. Çıktı, diğer arkadaşına gitti Habiblere. Yolun o tarafına, pazarın o tarafına. Yani bu çocuk, çoluk çocuk nereye kadar ki yani? Zaten haftaya okul açılıyor. Ne yapabiliriz? He? Bizde üç tane öğrenci var. Öğrenciler nereye gidebilir ki peki? Gizli bir kamera taksınlar. O hangisi olduğunu takip etsinler. Tespit ettikten sonra rahatlıkla yakalanır. Yani buradan mı, başka yerden mi geliyor? Yani şimdi onu bilemiyoruz ki nerede geldiğini.